Ne haber minik? Keyifler nasıl?
Bildiğin gibi abicim.
Peki öyle değilmiş duyduğum kadarıyla. Evdeysen gelmek istiyorum. Halam sadece içinin acısını çıkarmaya çalışıyor. Yoksa seni unutması mümkün mü? O öyle sinirinden işte seni yok saydım, artık yoksun gibi saçmalamış.
Olabilir. Olabilir ama böyle olmaz abi. Yani odamı, hatıralarımı kaldırıp atmak ne demek ya? Çok ağrıma gitti. Artık ben de onu görmek istemiyorum. E, hatta kusura bakma ama hakkında konuşmak da istemiyorum. O kazandı. Ben de bundan sonra onu yok sayacağım.
Haklısın bir tanem. Çok haklısın. Kalbin çok kırıldı biliyorum. Münevvercim, ben buraya başka bir şey de konuşmak için geldim aslında.
Öyle mi?
Biz Sevda ile evleniyoruz.
Aa. Nasıl yani? Ciddi misin? Aa, ben kendi derdime düşmekten hiç anlamadım.
E senin suçun değil ki bu. Yani biz de kimseye belli etmemek için neler çektik bir bilsen.
Ay ama çok sevindim. Baksana yüzün gülüyor.
Sağ ol bir tanem. Çok sağ ol. Ee, biz konuştuk Sevda'yla. Çok yakında düğünümüzü yapacağız. İşte bu noktada senin yardımına çok ihtiyacım var. Sevda'nın yanında olmanı istiyorum.
Tabii ki abicim, seve seve.
Yalnız halam da olacak sizle.
Onu nasıl ikna ettin?
E, tahmin edebileceğin gibi kolay olmadı. Ama hallettim ben onu. İşte şimdi bu düğün hazırlığıydı, alışverişti derken sık sık birbirinizi göreceksiniz. Münevvercim, ya bu zamanlamam çok kötü oldu biliyorum ama Sevda çok yalnız. Böyle ona yol gösterecek, akıl verecek birine ihtiyacı var. E sizin yaşınız denk. Senin zevklerin belli. Ya birbirinizin dilinden anlarsınız diye düşündüm ben.
Anlıyorum abicim. Tabii ki.
Burada oturup sohbet edebiliyorsak senin sayende abiciğim. Yani Yiğit'le bana yaptıklarının hakkını ödeyemem ama elimden geleni yapmak isterim tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Ali Ömer gelmiş.
Çıkmadan yakaladım sizi.
Tebrik ederim. Çok sevindim.
Teşekkür ederim.
Alışverişe beraber çıkın diye Münevver'i getirdim sana.
Çok iyi olur.
İyi. Hava erken kararıyor. Vakitli çıkalım.
İyi düşünmüşsün. Araları soğumadan yan yana getirmek en doğrusu. Birbirlerini boğazlayacak değiller ya.
Halam bu. Ne yapacağı belli olmaz.
Merak etme. Ne kadar katı dursa da ana yüreği onunki.
Ne tuhaf değil mi? Benim düğün hazırlığımı beraber yapmadık. Ama bunu yapıyoruz. Çok şaşırdım bu evliliği onaylamana. Hiç senden beklenecek tavır değil. Ama yine de sevindim doğru olanı yapmana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.